Yoksul! Ulan yoksul!
Yoksul!
Ulan yoksul!
Yoksul!
Yoksul! Neredesin lan?
İki çay yoksul!
Yoksul!
Yoksul! Yoksul! Ne var be? Nerede kahve?
Üç çay!
Bize iki kola! Bardak da getir.
Çabuk bir soda bir de Marlboro al lan!
İki orta, bir şekerli, ustaya da aspirin getir.
Lan şimdi ben aspirini nereden bulacağım? Gene geç kaldım.
Ah, başıma geleni bir bilsen.
Sen de her sabah bir gıtır atıyorsun.
İnanmıyorsun değil mi? Vallahi bu sefer ablam çok fena hastalandı. Doktor getirdi.
Geçmiş olsun.
Oo, günaydın hanımefendi.
Günaydın Orhan abi ama küsüm. Ne oldu benim saat?
Sen onu bana değil yanındakine sor kızım.
Tamam tamam ya, alacağız.
Yoksul bey bir çay getirseniz de içsek ha?
Ne labali oluyorsun bu yılışık herifle?
Aa, sen de benim her şeyime karışıyorsun ama.
Karışacağım tabii. Ne demek? Sözlüm değil misin?
Şimdi bir de laf işiteceğiz patrondan, iyi mi? Zaten kaç para alıyoruz?
Çekeceğim seni bu hayatta.
Hadi be, sen de uyuyorsun. 6 ay oldu daha bir nişan bile takamadın.
Bir aya kalmaz takacağım söz.
Paranın gözü kör olsun. Para lazım, para.
Bulacağım, sen onu düşünme. Süleyman Bey'le konuşacağım bugün. Çok alacağım var.
Çok dinledik bunları. Konuşamazsın sen o adamla.
Bak nasıl konuşacağım.
Aman iyi.
Neredesin kız? Cemil abi içeride söylenip duruyor.
Hiç boşuna söylenmesin. Ablası hasta.
Bu kaçıncı be?
Ben sana demiyor muyum? Bunlardan arkadaş olmaz.
Boş ver. Hadi bay bay.
Babay canım.
Bana bir çay getir.
Büyük bardakta 5 şekerli.
2 de tost.
Çift kaşarlı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Lan sen şimdi nereden çıktın karşıma?
Yoksul! Nerede kaldı bizim çaylar?
Yoksul! Allah seni kahretsin! Nerede bizim kolalar?
Ulan yoksul, getirme beni oraya şimdi! Ay senin gibi çaycının!
Yoksul! Ustanın başı tuttu! Yoksul!
Tamam canım.
Çay.
Tamam yeğenim, geliyor.
Yoksul, çaylar nerede kaldı?
Hiç merak etmeyin.
Kahvem nerede kaldı?
Tamam.
Yoksul!
Tamam geliyor, geliyor.
Hoş gelmişsin ağam. Görüyorsun değil mi? Ne cigaraları biter ne aspirinleri.
Bırak lan numarayı. Neredesin lan pezevenk 50 saattir? Ya okuldan kırıştırıyorsun değil mi?
Vallahi doğrusunu istersen ben ne yapacağımı şaşırdım Süleyman abi. Kızından söz kestik, 6 aydır bekliyor.
Beklesin. Acelesi ne?
Ne o, bir bok mu yedin lan yoksa?
Yok be ağam. Nerede? Fırsat mı var ki? Yani şey diyorum. Bize bir babalık yapsan da, hı?
Tutturdun evleneceğim diye. Neyine güveniyorsun lan sen?
Hep böyle han odalarında bekar mı kalacağım ha?
Ateşin çıktı değil mi? Ey aslanım evlen. Evlen de gör gününü. Senin kiralardan haberin var mı?
Niye? Biz bu memlekette yaşamıyor mu?
Yaşamıyorsun ya. Dünyadan haberin yok senin.
Evleniyorsam da başkasının parasıyla evlenmiyorum ya Süleyman Bey. Kendi paramla evleniyorum.
Astır lan, kendi parasıymış. Kaç paran olduğunu sanıyorsun sen hesabında?
Birkaç yüz olacak.
Git lan başımdan, eğlenme sabah sabah.
Benim hesabım öyle.
Bu ne bolluk? Lan ben sana bir tane koy demedim mi? Hadi bilemedim bir buçuk. Batıracaksın bizi. Bak ne diyor başbakan? Biraz boğazınızı tutun diyor. Devir ekonomi devri.
Hesabımı çıkaracaksın mı?
Git lan işine. Ben sana şimdi bir hesap çıkarırım ki.
Kardeşim niye böyle yapıyorsunuz? Dolandırıcılığa mı çıktınız? Delirtmeyin insanı be! Ya malı aldınız. Piyasada PVC yokken bulduk size. 3 ay oldu be! Bak mahkemeye vereceğim namussuzum. Bir dakika, bir dakika. Hani ulan sigara?
Unuttum vallahi Rami Bey. İnsanda kafa bırakmıyorlar ki.
Hay ben senin kafana! Çabuk fırla, şunu da bankadan çek getir.
Süleyman Bey var aşağıda. İşler çok sıkışık.
Sana ne söylüyorsam onu yap lan! Çabuk! Ha, vallahi bak karışmam ha. Herkesin bir sabrı var.
Gülüm benim, derdim benim, canım benim, ayırmasın Tanrım bizi. Budur inan tek dileğim.
Çay!
Gülüm benim, canım benim,
Aspirin nerede?
İyi be.
canım benim, ayırmasın
Eczane mi açtık burada? Kaç para biliyor musun? İthal malı Avrupa.
dileğim.
At bakayım şuraya bir 200'lük.
Yok be, ne lan bu?
Öyle vallahi. Şıpadana kesiyor baş ağrısını. Bereket versin.
Beni nasıl gülüşlerin öyle güzel öldürüyor beni nasıl karda gibi
Niye lan tek şeker?
Şekere zam geliyor ha, ona göre.
çölde yatan avuç gibi senin yeşil mutlusun sana öyle hasretim ki gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim, hayır.
Devir ekonomi devri diyor Süleyman Bey. Kemerler sıkılacakmış. Gülüm benim, canım benim.
Vallahi kusura bakma Cevdetçiğim, ben paramı isterim.
Ne dersen haklısın abi. Borcumuz da atla deve olsa neyse.
Şekerli.
Beyin. Süleyman aşağıda mı yoksul?
Aşağıda. Bir durum mu vardı? Şey içinse haber vereyim.
Çok iyi olur.
Ne kadar bir şey lazımdı?
500 falan.
Ayıp et, lafı mı olur?
Görüyorsun değil mi Ertan abi?
Biz de öyle, paraya yetişemiyoruz.
Kardeşim, Allah işinizi ziyade etsin. Gözümüz yok ama...
Çok şükür gelebildiniz beyefendi.
Ne yapalım hanımefendi? Burada ekspres yok, anında yetişecek.
Hadi hadi, Leyla'ya olsa o saat getirirsin.
O başka.
Bir çay da bize bırak be yoksul.
Kalmadı, bir dahaki sefere.
170 milyona koca yalıyı kaptık ha Sabricim.
Düşeş be, kimseye söyleme ama adamı döverler.
Çocuk musun? 8 tane ruh hastasının elinden hisse almış arkadaşın. <laughs>
Yoksul bir çay be.
Tamam. Bir emriniz var mı Levent Bey?
Ulan cimbom gibisin be yoksul, helal olsun. Bize sıcak su getir de birer Nescafe içelim, hadi anam.
Derhal, ne demek? Emrin olur.
Evet efendim. Ben yokum. Mahmut Bey şu anda gümrükteler efendim. Kendileri gelince haber vereceğim efendim. Rica ederim efendim. Tabii tabii, siz hiç merak etmeyin. İyi günler.
Kolalarınız geldi.
Sana kapıyı vurmadan girme diye kaç kere söyleyeceğiz hayvan herif!
Çaldım Mahmut Bey, şerefsizim çaldım. Duymadınız.
Çık dışarı. Çık dışarı!
Burada devlet dairesine döndü. Çal kapıyı, önünü ilikle.
Yes, the weak dollar has increased demand for.